Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Geometry Dash'i biliyorsunuzdur. Yani bilmeyen yoktur. Geometry Dash Sub-Zero diye bir oyun bu. En iyi oyun modu bu. Bak bence en iyi şey bu. Bak buradan boing boing. Ekrana dokunarak zıplıyoruz. Boing. Al. Kötü oynama için özür dilerim. Bu oyunu çok iyi oynayanlar. Oğlum ben zıplamadım ki, kendi kendine zıpladı. Allah. O da iyiydi de bu daha iyi. Hemen Beast Mode. Bum. Allah. Hemen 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 Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Lan orada zıplamak için şey koymuş. Evet. Bak yine oldu, Allah Allah. Bu oyunun videosunu çekecektim. Yani başkan kavgası. Ben bu oyunda iki tane karakterim var. Ben tıklıyorum. Alo. Operatör kat. Dur. Arkadaşlar. Tung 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 sahur. Bibi ile şimdi oyun oynayacağız. Tung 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 sahur.
Give me some sugar.
Yani Bibişko neredesin? Bibi.
Smack attack!
Tung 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 tung. Tung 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 sahur.
Somebody order a knuckle sandwich?
Ve aynı zamanda Çin kostümleri var.
Çin kostümlerini zaten bir videomda gördünüz. Tung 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 sahur. Anomali mangarita in the sahur. Anladık. Arkadaşlar tung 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 sahurla oyuna girdik. Tung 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 sahuru şimdi oynayacağız. Küçük bir tung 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 sahuruz bakın. Çok güçlüyüz, elimizde sopamız. Ya tezgah lan bu. Ulti bozuk. Ulti oyunu en başta çok fena crash report. Abi ya. Crash veriyor ya. Okul olan değil. Özür dilerim. Özür dilerim. Lan ekranda şey yazmış. Oğlum arkadaşlar birkaç saniye sonra. Lan ultimi at da. Tung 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 tung. Hi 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 ha. Belki. İki saat yiyeceğim mi bu? Şurada varmış. Hadi gel.
Hey, show some respect. Sayonara.
Kaç. Ulti buydu. Biliyorum ama. I am tung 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 sahur. Anomali mangari de yapmış. Saldır. Saldır lan. Bom. Tung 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 sahur olarak birinciyim. Bakın.
Brilliant, Bibi.
I am tung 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 sahur.
Batter up.
Brawl Stars mı?
Free coins.
Free coins. Bana ne? Kimin şey kostümü vardı? Dan Shelly'nin falan vardı. Buldu vardı bu. Böyle. Kalkan. Free coins. Beleş para. Normal Brawl Stars'ta neden böyle kostümler yok?
Şuna bak. Bu globale verilen Mecha Colt. Bu da normal Mecha Colt. İçine verilen Mecha Colt. Arkada bak, detayı fark ettiniz mi? Arkada Shelly var. Shelly'yi alıyorum. Arkada Colt var. El Primo'nun da var. Benim. Yani çok zaman harcamayalım. Hemen geçelim diğer oyunumuza. Diğer oyunumuz da bu. Evet. Yani şimdi bu nasıl bir oyun diyebilirsiniz. Ben bu sandbox için bu chapter 1'i bitirip 2'ye geçmek istiyorum. Chapter 1'in de 35 tane leveli var. Ben sandbox map'inden böyle map'ler var, böyle map'ler var. Ben böyle map yapacağım. En sevdiğim fight hadi. 30 tane oyuncu. Lan çok fazla oldu. Heh. Saldırın. 30 vs 30. Sadece kurulumlar farklı. Net bu arada, net bu arada kırmızılar kaybedecek gibi. Çok bir şey yapmadım ve düşündüğüm gibi de oldu. 3000. Heh, bir de bak, bir de böyle yapalım. Gördünüz mü? Bunlar en güçlüleri. Ama bunlar da ulaşırsa yani. Mezarcı Faruk abiler. Allah. Oğlum ben her şeyi kayda almayı unutmuşum. Allah cezanı ya. Bak. Devam ediyoruz. Daha ucuz olabiliriz. Ama daha iyiyiz. Yetersizliğinden öleceğiz bence de. Şu herif ölmesin.
Ah be. Katapultlara saldırın Allah. Oğlum bunu Osmanlı Savaşı mı bu? Allahu Ekber. Saldırın. Bom. Bom. Saldır. Hadi oğlum. İşte bu.